Amerika'da doların zayıflaması, değer kaybetmesi yabancı şarapları daha fiyatlı, daha pahalı hale getiriyor. Ve buna kıyasla yabancı şaraplara kıyasla yerli şarapları da daha cazip hale getiriyor. Peki yabancı şaraplara kıyasla, kıyasla yerli şarapları da daha ucuz hale getiriyor. Arkadaşlar, kıyas anlamında in comparison. Bir sonraki sorumuz. Herkesi şaşırtacak bir şekilde, şaşırtan bir şekilde çelik işçilerinin sendikası aslında bu satın almayı, devralmayı destekledi. Ve bu süreçte de üyelerinin daha fazla emeklilik hakkını güvence altına almayı da başardı. Bu süreçte derken arkadaşlar in the process. Bir sonraki sorumuz. Muhtemelen şu anda Japonya Merkez Bankası'nın temel kaygısı herhangi bir büyük ölçekli mali çöküşte, çöküşle suçlanmaktan kaçınmaktır. Arkadaşlar, şu anda dediği için tabii ki burayı present olarak yorumlayacağız. Simple present ve present perfect potaya girer. Peki avoid kaçmak anlamına gelen bir fiildir. İngilizce'de birinci değil ikinci fiil ya gerund olur ya da infinitive olur. Avoid kendisinden sonra gerund alır. O zaman hocam Bursa ve Denizli ikisi de gerund. Arkadaşlar, büyük ölçekli mali bir suçla, e, mali bir çöküşle suçlanmaktan, blame suçlamak demek, suçlanmaktan kaçınmak, sakınmaktır. Böyle büyük ölçekli mali bir çöküşle suçlanmak, e hocam ikisi de pasif ama have harfinin üçüncü halini vurgular arkadaşlar? Bulunduğu kısmın öbür taraftan daha önce olduğunu. Burada bir daha öncelik vurgusu yoksa arkadaşlar o zaman have'li varyasyonu kullanmıyoruz. Bir kez daha çeviriyorum arkadaşlar Türkçesiyle. Muhtemelen şu anda Japonya Merkez Bankası'nın temel kaygısı herhangi bir büyük ölçekli mali çöküşle suçlanmaktan sakınmak, kaçınmaktır. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Fransız oyuncu Suzanne Lenglen bir turnuvada elli bin Amerikan doları aldığı, kazandığı bin dokuz yüz yirmi altı yılında yıldızına kavuşan Yıldızı parlayan profesyonel tenis ancak ancak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında tam olarak kabul gördü. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı yılını açıklarken bin dokuz yüz yirmi altı yılını açıklarken burası tabii ki simple past pasif şekliyle, burada da bin dokuz yüz altmış sekiz yılından bahsederken tabii ki yine simple past, bu sefer aktif şekliyle. Peki bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. Görevde olduğu zaman zarfında Başkan Clinton'ın peşine, peşine kendisinin ve eşi Hillary Clinton'ın bin dokuz yüz doksan iki seçimlerinden önce dahil olduğu, ikisinin de bulaştığı Whitewater Real Estate anlaşmasıyla ilgili iddiaları, iddialar peşini hiç bırakmadı arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Görevde olduğu zaman zarfında Başkan Clinton'ın peşini kendisinin ve eşinin bin dokuz yüz doksan iki seçimlerden önce müdahil olduğu, başın, e, bulaştığı Whitewater Real Estate anlaşması ile ilgili iddialar hiç bırakmadı. Peşini bunları hiç bırakmadı. Arkadaşlar Clinton'ın görevde kalma dönemi arkadaşlar geçmişte kaldığı için simple past pasif yapı. Peki bin dokuz yüz doksan iki seçimlerinden önce dediği için geçmiş öncesi past perfect, bu da pasif yapı arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Şu anda yirmi dokuz milyondan daha fazla Afrikalıya H I V virüsü bulaşmış durumda arkadaşlar. Ve hastalık bütün kıta savaşları bir araya geldiğinde sebep olunandan, sebep olunandan, sebep olunandan daha fazla Afrikalıyı, daha fazla Afrikalıyı tek başına ne yapıyor? Öldürüyor. Peki kıtanın bütün savaşları bir araya geldiğinde ortaya çıkan rakamdan daha fazla Afrikalıyı arkadaşlar ne yapıyor? Öldürüyor. Peki bir sonraki coğrafi bilgi sistemi araçları uzamsal veri girdisi, işlemi, analizi ve çıktısı için özel işlevleri sunar, sağlar. Oysa ki veri tabanlı yönetim sistemi araçları bu büyük uzamsal veri tabanlarının depolanması ve yönetimi açısından daha gelişmiş işlevleri sunar. Arkadaşlar kızlar çalışkan iken erkekler tembel örneğini hatırlayalım. Burada coğrafi bilgi sistemi araçları, buradaysa veri tabanlı yönetim sistemi araçları. Kızlar erkekler olayını burada yakaladık arkadaşlar. Ve bir diğerinden daha anlamında arkadaşlar. Şurada da yakalayabiliyoruz olayı.
E, zıtlık noktasının biri çalışkan, diğeri tembel ve cümle gidişatı arkadaşlar birbirine yakın. Kızlar çalışkan iken erkekler tembel. Tamamıyla derste anlattığımız, verdiğimiz while whereas örneğiyle paralel arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Şehir merkezlerini çevreleyerek şehir merkezlerini ve olası terörist hedefleri yumuşak duvarlarla çevreleyerek kaçırılan uçakların kendi yakınlarında herhangi bir yere varmasını imkansız hale getirmeyi imkansız hale getirmeyi umut ediyorlar. Arkadaşlar, hope'un özelliği bulunduğu kısım değil de sonrası future oluyordu. Burada o kullanım söz konusu. Burada da arkadaşlar e, sıfattan sonra for'lu ifade olduğunda nesneden sonra infinitive mantığını güdebiliriz. Ama bu nesneyi arkadaşlar yok da sayabiliriz. O zaman şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, tekrardan çevirmek gerekirse şehir merkezlerini ve olası terörist hedefleri arkadaşlar yumuşak duvarlarla çevreleyerek kaçırılan uçakların kendi yakınlarında herhangi bir yere gelmesini imkansız hale getireceklerini getirmeyi ümit ediyorlar. Peki bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Yeni D N A kanıtları şunu ima etmektedir. Yeni D N A kanıtları yeryüzündeki her bir insanın yüz elli bin yıllık atası olan Afrika maymunun Tanzanya ya da Etiyopya'da yaşamış olabileceğini ima etmektedir. Arkadaşlar yüz elli bin yıllık atasından bahsederken insanoğlunun yüz elli bin yıllık atası olasılık bazında may, might, could. Peki geçmişe uyarlamak için modal'dan sonra have vardı fiilin üçüncü hali. Tanzanya ya da Etiyopya'da yaşamış olabileceği derken. Son sorumuz arkadaşlar bu dilimde. Sokrates bizim ruhlarımızın gelişimiyle ilgilenmemiz gerektiğini söyledi. Sokrates arkadaşlar Shakespeare geçmişe gömülü simple past. Peki arkadaşlar bizim bununla ilgilenmemiz gerektiği noktasında arkadaşlar should'un bir derece past'ı should olarak yorumlanabiliyor arkadaşlar. Normalde giriş past olduğunda burada past olması lazım ama should yapısına özgü burası yine aynı şekilde de kalabilmekte arkadaşlar.